Şimdi hocamız dersi bitirirken de bir güzel bir fıkra anlatıyor. Tabii fıkrayı zıdda anlatıyor ama kendisi içerisinde olduğunu bilmiyor fıkranın. Diyor ki ben fıkrayı da anlatayım. Fıkra da güzel bir fıkra zaten. İlmi siyaset. Yani bunun şeyini anlatıyor. Şimdi diyor çocuğun bir tanesi çok güzel ilim öğrenmiş. Yani şunun için anlatıyor tabii. Maide kırk dört haktır. Ama Maide kırk dördü her yerde söyleyemezsiniz. Yani siyaset bilmeniz lazım diyor. Çocuğun biri diyor ilim öğrenmiş bir medresede. Hocasına demiş artık bana müsaade et ben gideceğim anlatacağım. Hoca da demiş ki diyor yavrum sen daha ilmi öğrendin ama siyaseti öğrenmedin. O da demiş ne siyaseti? Ben ilmi yedim yuttum beni bırak. Bu gitmiş tabii bir beldeye, bir camiye girmiş. İmam hurafe anlatıyor, bidat anlatıyor insanlara. Kalkmış demiş ki ey insanlar bu imam yalancıdır, hurafecidir, bidatçıdır diye. Tabii diyor insanlar buna saldırmışlar. Vay efendim sen bizim hocamıza böyle mi dersin? Bunu temiz bir dövmüşler. Bu da geri hocasının yanına gelmiş. Hocam demiş gerçekten ben ilmi siyaset öğrenmeye ihtiyacım var. Hoca da demiş gel şimdi bakalım benimle veya kendisini mi yollamış artık içerik önemli. Gitmişler iki sene falan sonra hoca tekrardan hurafe anlatıyor minberde. Bu kalkmış demiş ki efendim demiş sizin bu hocanız öyle mübarek bir hoca ki, öyle değerli bir hoca ki övmüş övmüş. Kim demiş bunun sakalından bir kıl koparırsa cennete, cennetin anahtarını da eline almış olur diye. Tabi millet saldırmış hocaya, hocanın sakallarını yolunca hoca da feryat figan memleketi terk etmiş gitmiş. Şimdi burada şey ne kardeşlerim, burada anlatılan şey ne? Siyaseti bilmezseniz diyor eğer. Sadece ilimle hareket ederseniz doğrudur. Anlattığı şey bidattır, batıldır. Ama siz zararlı çıkarsınız demek istiyor. Yani yine mesele hep faydaya dönüyor farkındaysanız. Şahsi kişisel faydaya dönmüş oluyor. Şimdi ben de bir tane fıkra değil, ben de size bir tane mesele anlatayım inşallah. İki tane kedi kendi aralarında bir yoğurdu paylaşamıyorlar. Yoğurt koymuşlar önlerine. Yoğurdu paylaşamıyorlar. Tabii o sırada tilki gelmiş. Tilki demiş ki ne hayırdır demişler işte yani yoğurt var ne kadarını ben yiyeceğim ne kadarını sen yiyeceksen anlaşamıyoruz. Ya tilki demiş kolay siz bana bir terazi getirin. Beni de aranızda hakem yapın. Ondan sonra ben teraziyle tartarım. Ee, Yarı yarıya sen yersin yarısını sen yersin olur biter. Tamam demişler. Teraziyi kurmuşlar. Tilki bir teraziye bir kaşık koymuş öbür teraziye iki kaşık koymuş. Tabii öbür terazi ağır gelmiş. E bu fazla oldu dur demiş şundan bir kaşık alayım yemiş bir kaşık. Ondan sonra bu sefer bu azalmış. E, bu fazla olmuş. E bu eksik oldu demiş dur buna koyayım. Buna biraz eklemiş bu sefer bu fazla olmuş. Dur demiş bir kaşık daha alayım dengelensin. Diye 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 şey, kediler bir bakmış ki şey bitti.
Ee, yoğurt bitti. Yani tilki yoğurdu yedi bitirdi. Batı sizlere İslami partiler kurdurup kendisini de sizin aranızda hakem tayin edip sürekli size yoğurt yediriyor. Siz farkında olmadan. Sana diyor seninki Mürsi'ninki biraz fazla oldu, onu idam edeyim. Sen biraz burada gevşetiyorsun. Sen biraz burada gevşetince öbür tarafta öbürünü serbest bırakıyor. Sen diyorsun tamam artık rahatız. Yeni kanunlar çıkaralım, başörtüsünü serbest bırakalım. Sen tam biraz açılıyorsun, başka bir yerde darbe yapıyor, biraz daha yoğurttan alıyor. Ömür bu şekilde gidiyor. Ne bir mesafe kat ediyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz. Sadece onların isteklerini yerine getiriyorsunuz. Onlar da sizin sermayeden habire yiyorlar. Yani habire sermayenizden sizin yiyorlar. Siz siyaset yapıyorsunuz da Filistin'de akan kan mı duruyor? Siz siyaset yapıyorsunuz da Arakan'da tecavüze uğrayan kadınların sayısı mı azalıyor? Siz siyaset yapıyorsunuz da Suriye'deki insanlar açlıktan biraz daha mı fazla karınları doyuyor? Hayır. Sadece siz bir yerin sorununu çözüyorsunuz. Size göre hani siz geldikten sonra Gazze'deki imkanlar daha genişledi ve Filistin halkı görece rahata kavuştu. Filistin halkı görece rahata kavuştu ama emin olun Filistinlere sorsaydınız siz efendim biraz rahatlayacaksınız ama Suriye halkı bunları yaşayacak deseydiniz Filistinler diyecekti biz halimizden memnunuz, bu böyle gitsin, biz başkasını da istemiyoruz diye. Filistin'i yüzde bir rahatlatıyorsun ama siyasetinden ötürü senin Suriye'de binlerce milyonlarca insan perperişan bir vaziyette yaşıyor. Veya Arakan'da işte Türkmenler dünyanın dört bir tarafında perperişan bir vaziyette yaşıyorlar. Bu bir oyun. Bu tilkinin kedilerin önüne yoğurt koyup sürekli bir teraziden bir kaşık alıp öbür teraziye biraz daha eklemesiyle olan bir oyun. Eğer hani işi fıkralarla, mesellerle götürecekseniz sizin içinde bulunduğunuz durumu anlatan daha güzel meseleler, daha güzel fıkralar var. Onlara bakabilirsiniz ve meseller ve fıkralar da hüccet değildir zaten. Meseller ve fıkralar hüccet değildir.